Efendim şimdi filmlere konu olacak bir yaşam öyküsü var sırada. Selami Salman, Türkiye onu bir ay önceki görüntüleriyle tanıdı. Düğün öncesi nişanı bozulan Salman aşk acısından kendini yollara vurmuş ve Pendik Kartal arasında yıllarca yürümüştü. Dün gece ise acı haber geldi. Selami Salman evinde ölü bulundu. İşte onu ölüme götüren acı hikayenin ayrıntıları.
Selam arıyor millet, o benim.
Neden yürüyorsun? İnsanlar çok merak ediyor.
Bura iyi geliyor bana.
Türkiye onu bu görüntüsüyle tanımıştı. Aşk acısı çekip kendini yollara vuran Selami Salman evinde ölü bulundu.
Lambalar yanıyordu, kapısı kapalıydı. Yemek annesi vermek için inmiş aşağı kendisine. O da ses seda duyamayınca kapıyı kırmışlar, polise haber vermişler.
Selami Salman'ın acı dolu hikayesi sevdiği kızla nişanlanmasıyla başladı.
9 sene nişanlılı durdu. Nişan bozuldu. Kız tarafı vermedi. Psikoloji bozuldu bunun. Kendini oraya buraya vurdu. Daha evlenmem dedi.
Yaşadığı aşk acısı Selami Salman'ın hayatını allak bullak etmişti. Girdiği travmadan yıllarca çıkamadı ve kendini yollara vurdu. E5'te yıllar boyunca rotasız ve hedefsiz şekilde binlerce aracın arasında yürüdü.
Soğukta, kışta dolanıyor. Bu sağlıklı olsa demek ki dolanmaz bu kadar.
Türkiye'nin gündemine oturan bu görüntülerden bir ay sonra Pendik'teki evinde ölü bulundu.
Evinde ölü bulunan Selami Salman'ın cenazesi Pendik'ten Bahçelievler'deki Adli Tıp Kurumu'na getirildi. Ailesi başta olmak üzere çevresindekiler nasıl öldüğünü bilmediğini söylüyor. İşte o şüpheli ölümle ilgili gözler şimdi Adli Tıp Kurumu'na çevrildi.
İyi bir komşumuzdu.
Adli tıp incelemesinin ardından Selami Salman'ın cenazesi ailesine teslim edildi.